Ya burada mesela kendinden bahsederken dikkat eksikliği dedin. Dikkat eksikliği olduğunun farkına varmak. O da aslında yani muhtemelen insanın kendi kendine farkına varmakta zorlanacağı bir şey.
Tabii çoğu kişi anlamıyor.
Ee, burada belki çevredeki birileri bunun farkına varacak. Peki dikkat eksikliğinin bir sebebi var mı? Yani illaki bir veya birden fazla sebebi olabilir tabii ki. Orada nasıl bir durum söz konusu?
Şöyle aslında dikkat eksikliğinde yüzde kırk yedi, yanlış olmasın, kırk yedi oranında genetik olarak geçiyor. Yani yüzde kırk yedi oranında çocuğun ebeveynlerinden birisinde de aslında nörogelişimsel bir farklılık, işte dehb veya otizm olma olasılığı yüksek oluyor.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki de bu çocuk geç doğumlarda da bu arada çok yaygın görülüyor. Yani otuz beş yaş ve üzeri, zaten biz her zaman diyoruz otuz beş yaş ve üzerinde her zaman riskimiz çok yükselir. Bu otizmde de böyle, dehb'de de böyle, Down sendromunda da böyledir. Yani bunlar en bilinenler olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
dehb'de de tabii geç yaştaki doğumlarda oran yüksek olabiliyor. Onun dışında genetik olarak aktarılmış olabiliyor. Veya bu çocuğun örneğin bir potansiyelle geliyor. dehb potansiyeliyle. Bu çocuk yüzde elli işte dehb olmaya yatkın bir çocuk. Genetik olarak da kendi bu şekilde gelmiş.
Hı hı.
Ve biz ne yapıyoruz? Bu çocuğu başlıyoruz uyarana maruz tutmaya. Şimdi burada çok ince bir ayrım var aslında. Nedir? Genelde aileler şuna inanabiliyor. Ya biz bu çocuğa çok televizyon izlettik, o yüzden dehb oldu. Çok tablet verdik, o yüzden. Tableti keseceğiz, hemen bitecek. Ya da işte otizm oldu çünkü hep dönen şeyler izlerdi hocam bilgisayarda. Hep bilgisayar oynadı, o yüzden otizm oldu. Hayır. Onlar sadece birer etkileyicidir, tetikleyicidir.
Hı hı.
Yani evet, dehb'le sen bu potansiyelle geldin. Ufak ufak sinyaller verilmeye başlandı. Aile fark etti, bu çocuk çok hareketli, göz temasında sıkıntı yaşıyor. Düzen, hayatını düzenlemede çok sıkıntı yaşıyor. Zaman yönetimi yok. Kendini toparlama çok sıkıntılı. İletişimde mesela çok fazla yaygındır bu. Çok söz keseriz, çok hareketliyizdir, çok enerjiyizdir. Bir anda mesela geceleri uykumuz çok dağınıktır. Bunları fark ettiğin anda aslında bir uzmana gitmek gerekiyor. Ama bu sinyalleri aldın.
Hı hı.
Aha, bu çocuğa benim ekstra dikkat etmem gerekiyor. Zaten biz şu dönemde de evet çok zor. Televizyon, tablet, telefon çocuklardan olabildiğince uzak tutmamız gerekiyor. iki yaşına kadar hiç görmemesi gerekiyor. Hiç maruz kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu çocukların zaten hiç maruz kalmaması gerekiyor. Yani tablet, işte bilgisayardır, televizyondur tamamen aslında yok olması gerekiyor. Yani bunu fark ettiğimizde ama şu değil.
Hı hı.
on yaşına kadar bu çocuk tablet bağımlısı, televizyon bağımlısı. E, öğrendik de hep hepsini bir anda elinden çekelim. Bir anda alalım. E, bu sefer hocam öfke nöbeti geçiriyor.
Hı hı.
Çok sinirli bir çocuk. Çünkü bu zamana kadar alıştığı bir şey var. Yavaş yavaş aslında geri çekme yapıyoruz orada da. Yani örneğin günde on saat oynuyorsa bu çocuk bir saate indirip yavaş yavaş işte düşürmek gibi bir şey.
Hı. Dikkat eksikliğinde genetik kısım üstünden konuştuk. Peki dikkat sonradan da eksilebilen bir şey mi?
Hı hı.
Mesela bugünü düşündüğümüzde cep telefonlarını özellikle düşününce e, Instagram, aa ne kadar güzel, aa, beni de takip edin dedi, bastım takibe ya da YouTube. Başka bir şey daha hoşuma gitti, ona da takibe bastım. Bir bakıyorum yedi yüz kişiyi takip ediyorum ve gün içinde Instagram'dan notification geliyor, YouTube'dan notification geliyor, Facebook'tan bir şey iniyor ve, e, sürekli bir şey yapmaya çalışırken aslında kendi dikkatimi dağıtacağım şeylere evet diye diye ilerliyorum.
Evet.
Yani bu da yine dikkat eksikliğinin bir parçası mı yoksa konuyla hiç alakası yok ve kendi başımıza ördüğümüz bir çorap mı?
Aslında biliyor musunuz, daha çok kendi başımıza ördüğümüz bir çorap. Çünkü şöyle bir şey diyeyim size. Şu anda sizi uyaran kaç tane etrafta eşya veya insan var?
Bir, bir sen varsın.
Ki ben varım, değil mi?
<chuckles>
Bana odaklandınız. Dışarıdan bir ses yok. Sessiz bir ortamdayız. Işıklar yerli yerince. Çok parlak veya işte çok bizi uyaran bir durum yok şu anda.
Hı hı. Ya bir kameraman var ama o da, e, sessiz sakin oturuyor orada kendi halinde, hiç çıt bile çıkarmıyor yani.
<chuckles> O da sessiz sakin oturuyor. Aynen. Şimdi siz normal hayatta belli bir uyarana maruz kalıyorsunuz. Burada az bir uyarana maruz kalıyorsunuz. Ama genel hayatınıza baktığımızda örneğin yolda yürürken alıştığınız bir uyaran sayısı var. İşte insanlar geçiyor, sesler, trafik sesi, işte araba kornası. Buna beynimiz alışıyor ve artık şey yapıyor. Evet, yola çıktım, şuradan gideceğim, buna gideceğim. Yani normal hayatın bize verdiği bir uyaran sayısı var.
Hı hı.
Veya ders çalışırken belli bir uyarana maruz kalıyoruz. Nedir? Sadece yazı görüyoruz. Görmeyle. Bazıları kendini duyarak da uyara-, uyaran alabiliyor. Daha fazla odaklanmak için. Bu tabii ki de değişir.
Hı hı. Ya mesela, e, klasik müzik eşliğinde ders çalışmak vesaire.
Gibi. Ama şu anda hepimiz bunu yapmakta zorluk çekiyoruz farkındaysanız.
Hı hı.
Ders çalışmakta, bir insanı dinlemekte, göz teması kurmakta, bir yerde otururken, bu sadece D H B artık has kalma, olmadı yani. Bir yerde oturamıyor insanlar, bir yerde tek bir konu üzerinde devam edemiyor, dağınık.
Hı hı.
Neden?
Çabuk sıkılıyoruz vesaire.
Çabuk sıkılıyoruz.
Hı hı.
Çünkü elinize ekranı aldığınızda siz kaç saniyede bir reels kaydırıyorsunuz?
Herhalde sekiz saniyenin altında. Emre'ye sormak lazım. üç.
üç.
üç saniyeymiş o.
Evet. Ortalama iki nokta sekiz zaten.
<chuckles>
iki nokta sekiz saniyede bir görsel ve işitsel olarak uyaran aldığınızı düşünelim.
Hı hı.
Yani tak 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 bu yani.
Aslında konudan konuya da atlıyoruz bunu yaptıkça.
Konudan konuya tabii.
Hı hı.
Kaydırıyorsun, kız kendini gösteriyor. Kaydırıyorsun, biri şarkı söylüyor. Kaydırıyorsun, maç. Kaydırıyorsun, biri Kur'an okuyor. Kaydırıyorsun.
Hı hı.
Her iki nokta sekiz saniyede bir farklı konu, farklı konu, farklı konu. Işıklar değişiyor, sesler değişiyor. Bazen ilgi alanın oluyor, takılıyorsun. üç dört kere izliyorsun. Ondan sonra bir duruyorsun. Arkadaşıma atayım bunu, arkadaşına atıyorsun. Ondan sonra tekrar kaydırmaya başlıyorsun ve ortalama şu anda günümüzdeki insanlar yaklaşık beş altı saatini kaydırmayla geçiriyor.
Hı hı.
E sen ne yaptın? Beynin ne oldu şu anda? Alışmaya başladı değil mi? Sen bunu bir hafta yaptığında
Aslında alışkanlıkları değiştirmek şu anki derdimiz. Dikkatimizin eksikliği değil, eksiltilmesi ve kendi tarafımızdan eksiltilmesi.
eksiltilmesi. Aynen öyle. Ve bunu da bilerek yapılıyor zaten. Reels'lerin amacı bu zaten.
Hı hı.
Çünkü bağımlılık yapıyor.
Ne kadar hızlı uyarana maruz kalırsak her seferinde daha hızlısına maruz kalmak istiyoruz. Bu sefer gerçek hayata dönüyoruz. E, iki nokta sekiz saniyede bir uyaran yok. E, sen yavaş konuşuyorsun abi. Başlıyor YouTube videolarını hızlandırmaya. Bir buçuk hızda, iki hızda. Ders anlatılıyor. Derste ben duramıyorum mesela. Sürekli diyorum ki of kalkın.
Ders alma noktası benim için mesela günümüzde çok sıkıcı.
Çok sıkıcı.
Yani, e, oturayım kendi başıma bir videodan izleyeyim ki çoğunlukla da bir buçuk iki x, e, o videodan izlemek istiyorum bunu.
Hı. Şu an çoğu kişi bunu mesela bir buçuk hızda izliyor.
Çünkü, e, muhtemelen yani, e, <chuckles> ya, e, derste ben hocayı iki x'e almak istiyorum.
Yani ben hızlı konuştuğum halde bir buçuk hızla şu anda şey yapıyor ve atlatıyor. Dayanamaz çünkü.
Kendim bir şeyler dinleyip öğrenmeye çalışırken.
Hı.
Çünkü bir şekilde dediğin gibi orada o hızlı uyaranlara maruz kalma bilgiyi daha hızlı tüketme ya da daha hızlı öğrenme ihtiyacını getiriyor. Bunu gerçek hayatta yapamamak gerçekten beni çok üzüyor.
Ama daha hızlı da unutuyorsunuz.
<chuckles>
Fark ettiniz mi? Hafızamız gitgide aslında kapasitesi düşüyor. Daha hızlı alıyoruz evet ama daha hızlı unutuyoruz. Buna dönüştü.
Hatırlamamız gereken şeylerin sayısı da azalmıyor mu ama bir yandan teknolojinin nimetleriyle birlikte?
Evet.
Yani eskiden bir bilgi lazım olduğunda ya o bilgiye tekrar ulaşmak çok sıkıntı, iyi öğreneyim, hatırlayayım, unutmayayım endişelerimiz varken şu an öyle bir endişemiz yok.
Heh. Yok.
Lazım olursa Google'dan üç saniyede zaten bu bilgiye ulaşabilirimin de rahatlığı var bir yandan.
Tembelleştik çünkü.